Atatürk'ü sadece bir yani iş adamlarının küçük jetlerinin indiği bir yer.
Küçük jetlerinin olacağı.
Yani hemen şehir merkezinde böyle bir yer belki olacak ki dünyada var biliyorsunuz. Onun dışındaki yerler belki yeşil alan haline gelmek suretiyle.
Ciddi misiniz Başbakanım?
E, tabii tabii benim düşüncemde var.
Yani orada konut, monut falan filan değil.
Hayır, yeşil alan.
Yeşil alan mı orası?
Yeşil alan tabii.
Allah razı olsun.
Yani böyle bir şey.
Ya soracaktım oraya niye konut yapılacak diye.
Evet. Ondan sonra bak, benim düşüncem, inancım bu tabii.
Söz mü? Tamam. Siz söz verirsiniz, tamamdır.
Ya ben şu anda makamdayım. Yarın ne olur bilemem tabii.
Yani siz bu ülkenin başında olduğunuz müddetçe orası yeşil alandır.
İnşallah. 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 Ama şey hariç.
Pist hariç, tamam. Bir, bir, bir bölümü özel havaalanı, tamam.
İş adamları yeri filan o bir bölüm falan hariç.
Dedik.
Çok şükür Erdoğan'ın yeşili keşfetmesi beni çok mutlu etti. Yeşil alan kaldı mı millet bahçesi yapacaklar bilmiyorum. Havaalanını yapacaklar, e, millet bahçesi olarak e, düşünüyor Atatürk Havalimanı'nı ayrıldıktan sonra. Bizim telefonlarımızı dinledikleri için orayı ne yapacağımızı onlar kalkıp böyle bir açıklama yapıyorlar orayı.
Siz mi söylemiştiniz telefonda bunu?
Yeşil alana, tabii biz oranın oranın planlarını dahi yaptık.
Evet.
Hangi kültür merkezlerini yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı, binaların şekli dahil olmak üzere e, bütün bunların hepsi hazırlandı.
Sizi kim dinliyor Sayın Kılıçdaroğlu?
Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız e, bunu açıklayacak.
Sizi kim dinliyor?
Adayımız.
Bu önemli bir iddia. Siz
Önemli bilgi, önemli bir iddia.
Bu
Bakın o milletvekilimizin elinde, elinde e, yaptığı projeler, fotoğraflarıyla beraber e, nerede neyi yapılacağı, bütün bunların hepsi hazırlandı.
e, aynı proje mi?
Aynı proje. Hayır, onların projesini bilmiyoruz.
Anlatılan da. Hı, ama yer aynı.
Yer aynı.
Başka şehirler için de var yani.
Bizim projelerimiz o kadar güzel ki, albenisi o kadar güzel ki gerçekten e, o milletvekili arkadaşımızın zaten ilgi alanı. Evet, o müteahhide sesleniyorum. O makinalarını çekeceksin oradan. Geliyoruz. Adalet için geliyoruz. Hak hukuk için geliyoruz. Felaketleri önlemek için geliyoruz. Sen de göreceksin. Makinaları çek. Pistlere dokunma. Açık ve net söylüyorum. Çok açık, çok net ifade ediyorum. Tıpkı Kanal İstanbul gibi. Oraya birisi girerse, birisi ihaleye katılırsa göreceği vardır dedim. Asla buna izin vermeyeceğiz.